Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere iki tane Türk yazardan iki güzel kitap önerisinde bulunacağım. Umarım bu kitapları seversiniz. Bunlardan bir tanesi Feyza Hepçilingirler'in Tanrı Kadın isimli kitabı. Bir diğeri de Can Bonomo'nun Ateşli Silahlar ve Bilardo isimli kitabı arkadaşlar. İlk olarak Feyza Hanım'dan başlayalım. 9 Nisan'da söyleşimiz var biliyorsunuz kendisiyle. Ben de kitaplarını okumaya devam ediyorum. Tanrı Kadın romanını okudum. Buradaki karakterimiz Ayşe bir otobüs yolculuğunda kendi iç dünyasıyla yüzleşiyor diyebiliriz aslında. Darbelerden çekmiş, kendini topluma adamış, toplumu ön planda tutan bir kadın Ayşe. Özel hayatına özen göstermemiş ya da özel hayatını ikinci plana atmış ve yıllar sonra çıktığı bir otobüs yolculuğunda iç hesaplaşmasını okuyoruz. Burada eski sevgilisinden bir çağrı alıyor, acil gel diye. Bu çağrı üzerine çıktığı bir yolculuk. Eski sevgilisiyle arasının düzeleceğini, hatta evlenebileceklerini hayal ediyor. Fakat gittiğinde bambaşka bir olayla karşılaşıyor. Enteresan bir kitaptı. Ben iç yolculuğunu sevdim Ayşe'nin. Eleştirdiğim yerlerde oldu, hak verdiğim yanlarda oldu. Hem bir resim çekmiş bize Feyza Hanım. 80'lerin, 70'lerin resmini çekmiş. O dönemdeki solculuğu anlatmış. Güzel bir kitaptı. Aynı zamanda Feyza Hanım'ın çok farklı bir yazım dili var. Mesela Ayşe iç yolculuk yaparken kendi hayatıyla ilgili bir yandan da otobüsteki kişilerle ilgili de gözlem yapıp onların da iç hesaplaşmalarını yapıyor. Kendi aralarında konuşma, diyalogları oluşturuyor falan. Bu kısımlar da benim hoşuma gitti. Burada bir Doktor Tahir vardı. Onun hayat hikayesi, yaşadıkları ve kitabın sonunda aldığı bir karar. Çok enteresan bir son vardı bu kitapta. Öyle söyleyebilirim. Bu tarz kitapları seviyorsanız mutlaka tavsiye ederim. Bir diğer kitabımız ise Can Bonomo'nun Ateşli Silahlar ve Bilardo isimli kitabıydı arkadaşlar. Ben Can Bonomo'nun bir kitabı olduğunu bilmiyordum. Kitabı bize sevgili Şebnem Ulusan seslendirmiş. Bana da linkini göndermişti. Mutlaka seversin diye. İyi ki göndermiş. Buradan kendisine teşekkür ediyorum. Ben o göndermeseydi işin açıkçası bu kitabı pas geçerdim. Öyle söyleyeyim. Can Bonomo şarkıcı niye kitap yazmış gibi düşünebilirdim. Ama kitabı okuyunca hiç öyle düşünmedim. Kitap çok eğlenceliydi. Çok duygusaldı. Yani eğlencesi de duygusallığı da olan bir romandı.
Burada şunu düşünebiliriz. Birçoğumuzun yaşadığı işte kaygı problemleri, panik atak artık günümüzün bir hastalığı. Burada da böyle bir karakterimiz var. Necip, panik atağı ve kaygısı olan bir karakter. Bir motokurye işinde çalışıyor, su taşıyor insanlara. İşinden kovuluyor, bir sebepten dolayı işinden kovuluyor. Ve Necip'in hayali bey olabilmek. Birilerinin ona Necip Bey demesini istemek istiyor. Birçok kişinin isteğidir herhalde. Çok tatlı, çok sempatik bir karakterdi Necip. Benim sevdiğim bir isim oldu diyebilirim. Hatta bu kitabın filmi de olsa nasıl olabilir acaba da diye düşünüyorum. Biz burada Necip ve panik atağını okuyoruz, kaygılarını okuyoruz ve iç benliğini de okuyoruz. Yanındaki ona üfleyen, şunu yap, bunu yap diyen kişiyi de okuyoruz aslında. Hepimizin vardır ya iç sesi. Evet, Necip'te de böyle bir şey var. Ve Necip ona bir karakter veriyor. Bir içselleştiriyor. Ve abisi çok zengin, gayet başarılı, zengin bir aile kızıyla evlenecek. Necip de tabii buna özeniyor. Girmemesi gereken işlere giriyor. Bitcoin gibi işlerle uğraşmaya başlıyor. Bildiğiniz büyük bir dolandırıcı olma yolunda ilerliyor. Şahane bir kitaptı ya. Hem eğlencesi hem de hüznü olan, size bolca kahkaha attırabilecek bir roman olduğunu düşünüyorum. Bu kitabı Getem'den sesli olarak dinledim. Feyza Hanım'ınkini de keza o şekilde. İkisini de tavsiye ederim ben arkadaşlar. Ayrıca Can Bonomo da bizim sesimizi duyarsa, bizimle söyleşiye gelirse şahane olur. Yani tadından yenmez o söyleşi diye düşünüyorum. Benim şimdilik anlatacaklarım bu kadardı. Başka anlatımlarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.